Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir bölüme hepiniz hoş geldiniz. Black Mummy'deyiz. Şu an saatimiz beş. Biraz video almak için geç kaldım ama bugünlük böyle olsun. Burada yaklaşık bir saat falan kalmaya çalışacağım. Maalesef bizim slotta çok fazla rahat vermediler. O yüzden ben de Dolanskalar'ın slotuna geldim. Rise Online'a yeni bir güncelleme geliyor bu arada. Ee, ayın yirmi üçüne, yani yirmi üç Mart'ta seksen beş level cap geliyor. Vallahi nasıl olacak hiç bilmiyorum. Umarım e, daha dayanıklı olur B P'ler veya Priest'ler diyeyim. Şu an çünkü asaslardan falan e, tek yiyoruz diyebilirim. Yani iki asas olunca bizi tekliyorlar. Umarım seksen beş level geldiğinde birazcık B P'ler veya Priest'ler güçlenir dediğim gibi. Allah, bizimkiler var ya, burayı estiriyor şu an. Kankalarım koruyun beni. <laughs> Hay YouTube yazmış Atlan'da. Selam olsun arkadaşımıza da buradan. Bu arada üzerimi sıfırladım. Üzerimde iki yüz K e, para var şu an. Başka da herhangi bir şeyimiz yok. Biz başlamış olalım. E, artık bir saatin sonunda görüşelim. Evet, bir saatimiz doldu. Hemen şöyle seriden bir R P'lerimizi yaptıralım. E, şu an üzerimde bir M sekiz yüz K var. Şunları da bir satarsak kaç K gelecek? Bir hemen bakalım. E, çok fazla darlamadılar. bir M geldi buradan. Güzel. iki M dokuz yüz K paramız oldu. Şöyle dört tane defansımız, yedi tane de atak kağıdımız var. üç M'e yakında paramız var. Yani çok fazla darlamadılar. Ama bu sefer çöp birazcık az geldi gibime geldi ama bilmiyorum. Şimdi boğulmanın saati geliyor. Bir bakalım, e, oraya bir oynamaya çalışalım. Gerçi ben bunları büyük bir ihtimalle videonun sonuna koyarım. Bu boss videolarını falan. Bir saatte gelenler bunlar. Yani öncekine göre birazcık defans ve atak scroll'u az atıyor gibime geldi. Evet, yine geldik Black Mummy'ye. Aa, içeri düştü. Neyse, gitti o. Ee, Black Mummy'ye tekrardan geldim. Bir yarım saat falan daha duracağım. E, Mono'yu kestik, Bowl'u kestik falan. E, dedim bir yarım saat Black Mummy döneyim yine. Çünkü öncekinde biliyorsunuz e, az gelmişti. Basit scroll, hmm, defans scroll ve atak scroll az gelmişti. O yüzden dedim birazcık daha durayım. Kalan arkadaşlarımıza ucuzdan veriyorum çünkü. Hem onlar yararlanıyor hem ben yararlanıyorum. Üzerimde bir M var. Hani çok fazla durmayacağız diye sıfırlamadım. E, iki tane atak, bir tane de pardon iki defans bir atak var. Bakalım e, yarım saat falan takılacağım dediğim gibi. Mono'ya kadar duralım yine burada. Yaklaşık bir yarım saat yirmi beş dakika falan durduk herhalde. Şöyle üç tane e, atak, dört tane de defansımız var. Şimdi ben arkadaşımıza satacağım bunları birazdan. Ee, yine hani çoklardan yine fazla gelen bir şey olmadı aslında ya. Bilmiyorum, yarım saate göre hani öncesinde mesela on beş dakikaya falan üzerim doluyordu. Şimdi daha az doluyor. Bir yandan da arkadaşımızı bekliyorum. Arka kapıyı da bastırmışlar.
Neyse biz e, arkadaşımızı bekleyene kadar şunlarla bir ilgilenelim. Şöyle on sekiz tane atak kağıdımız vardı. Bunu veriyorum. E, yirmi beş tane defans kağıdımız vardı. Ay, yanlış yazdım. Heh, tamam. Bunları veriyorum arkadaşımıza. Vallahi inanın kaç em yapıyor toplam onu bile şey yapmadım. Artık kendi kaç verirse ona göre hesaplaşacağız. Kaç em? altı buçuk em geldi. Güzeldir. Tamam. Üzerimde yedi em para oldu. Tabii üç em öncesinde de vardı. Bunlar bu arada toplamı. Hani önceki bölümlerde kastığım Black Mummy'den gelenler de. Yani bugün bu kadar kasmadık. Önceki bölümlerden de kastıklarımız vardı bankada. Onları toplu bir şekilde verdim. Şimdi artık P K saatimiz yaklaşıyor bizim. O yüzden artık farma yarın devam ederiz büyük bir ihtimalle. Evet şöyle sabah oldu. Darkness Cavern'e girmemiştim dün. Hemen bu bir gireyim dedim. Tomoba'da geldim. Maalesef bundan da bir şey alamadık. Sağlık olsun. Şöyle Dread Cyclops'a geldim. Ee, buradan şöyle bir iki tane münü alırsak güzel olur. Yaklaşık bir yarım saat veya bir saat falan kalmaya çalışacağım. Şu an saatimiz on biri yirmi geçiyor. Üzerimdeki parayı da sıfırladım. Bakalım, umarım çok fazla darlamazlar. İki slot da boş. Sabah saatler olduğu için e, herhalde asaslar daha uyanmamış. Bizim de işimize geliyor tabii ki. Biz başlayalım. Umarım bir drop alırız. E, drop atarsa zaten gösteririm. Evet şöyle son mobu da keselim, çıkalım. Hemen bir tohumumuzu atalım. Bakalım üzerimizde ne kadar birikti. Yaklaşık kaç dakika oldu? yirmi sekiz dakika falan oldu. Yani yarım saat falan olmuş. Çok fazla duramadım açıkçası. Şöyle hemen şu son çöpleri de satalım. Tamamdır. Şu an üzerimizde altı yüz k paramız var. E, dört tane weapon şartımız var. Başka da herhangi bir şeyimiz yok. Maalesef münü alamadık. Monu saati falan yaklaşıyor. Bir onu aradan çıkartalım. Daha sonrasında tekrar bir slot buluruz. Evet, ırk basmaya karar verdik. Daha doğrusu bizimkiler geçmiş bile. Ee, uzun zamandır konuşuluyordu. Şöyle Fashion Change Scroll'dan alıyoruz. Hem size basın nasıl yapılması gerektiğini göstereyim. Bilmeyenler varsa falan. Ee, Class Game'den biz cash'imizi çektik. Şöyle şunu hemen üzerimize alalım. Daha sonrasında e, bu arada üzerinizin full boş olması gerekiyor. Hani çantanızda itemler olabilir. Onda sıkıntı yok. Şöyle şunları bir bankaya atalım yine de. Tamamdır. Bütün paramız neredeyse gitti diyebilirim ya. O kadar emek verdik. Şimdi ne bileyim bizimkiler böyle bir karar almış. Hayırlısı olsun diyelim. E, Lunaskar basacağız şimdi. E, Dorion'dayız. Hemen şu e, kutu falan kırdırdığımız yerin yanında bir tane N P C var. Oradan hemen karakter atabiliyoruz. Şöyle bir gidelim bakalım. Ben de tam bilmiyorum. Arkadaşlarımın söylediğine göre birazcık yapacağım. Umarım yapabilirim. Şöyle Master Race e, N P C'sine geldik. Burada karakter bilgisi değiştir var. Buna tıklıyoruz. Direkt zaten sizi oyundan atıyor. Başka herhangi bir şey yapmanıza gerek kalmıyor. Bu şekilde değiştirmiş oluyorsunuz ırkınızı. Hatta şöyle Fashion Change diyorsunuz. Oyundan at. Evet, Lunaskar olduk. Tekrar oyuna giriş yaptık.
Hayırlısı olsun diyelim. E, tekrardan şeye geçebiliriz. Bu arada bu e, kostümler sadece biliyorsunuz şey e, Protean'dı. Bunları değiştirmek için de şey yapmanız gerekiyor. Şimdi hemen bir tohumumuzu atalım. Bir üzerimize para alalım. Bankamda Golden Power vardı. Bu da son param zaten. Bunu bir şey yapalım. Tamamdır. Şimdi hemen göstereceğim size. Burada e, çantanın yanında, ışınlanın yanında karakter var. E, karakterden Costumes Exchange diyorsunuz. Burada buna sağ tık yapıyorsunuz. E, sizden iki buçuk M alıyor. Yani değiştirmek için. Basıyorum, niye olmuyor? Ben bunu seçmek istiyorum. İki farklı seçenek var. Tamamdır. Şu daha güzel gibi ya. Biz bunu alalım. Bunu aşağıya sürüklüyoruz sanırım. Tamamdır. Bir confirm diyelim bakalım. Oldu. Tamamdır. Hemen diğerini de yapalım. Bu da bunun eşidir büyük bir ihtimalle. He, saniye sayıyor. Saniye dolsun. Bunu da basalım. Tamamdır. Bu da olacak herhalde. Tamam, oldu. Karakterimiz bu şekilde oldu şimdilik. Valla üzerindeki kostüm de güzel ya bence. Ama biraz çirkinleşti. Dişleri falan <laughs> çıkmış orada. Bayağı bir çirkin oldu karakter de. Neyse bakalım. Bu şekilde ırk da basabiliyorsunuz. Bunu da göstermiş oldum. Bankamda biriktirdiğim skill book'larım vardı. Allah'tan biriktirmişim ben bunları. Şöyle e, hemen toplu kürümüzü falan da açalım. Yani paramızın hepsi gitti var ya. Hiç iyi yetmedik bu ırk basma işine. Şöyle master'daki skillimizi de açalım. Başka ne kaldı? üç K buff'la artık üç yüz A C'miz kaldı. üç yüz elli A C'miz pardon. Bunları da açtıktan sonra tamam oluyor. Büyük bir ihtimalle skill book'umuz da yeter ya. Tamamdır. Bunları da açalım. İki tane skill book'umuz kaldı. Tam yetti var ya. İyi ki de biriktirmişim bunları. Baya bir masraflı oldu bizim için. Ama sağlık olsun. Bir de Lunaskar ırkını deneyelim. Bakalım burada nasıl olacak. Üzerimizde de yirmi beş M paramız kaldı. Paramız da bitti. Neyse, farm atarak biraz daha toparlamaya çalışacağız. Şimdi bakalım ne yapacağız, ne edeceğiz bilmiyorum. Ee, bir bavula çıkalım bakalım. Evet, geçtik Death Valley'e. Bunların yeri daha güzelmiş. Yani Lunaskarların yeri daha güzelmiş bence. Daha geniş duruyor açıkçası. Görsel olarak da daha güzel. Yani bayağı iyi. Ee, size şeyi, gö- şeyi de göstereceğim. Ee, şimdi klana girmek için şöyle klandan e, join clan diyorsunuz. Yani istek gönderiyorsunuz klana. Yani bunu bilmeyenler için de göstermiş olalım hem. Join clan. Ee, burada biliyorsunuz bir sürü klan var. O yüzden buraya bizim e, klanın adı Duman Altı olduğu için burada iki tane seçenek çıkıyor. E, bizimkiler bir alt klan kurdukları için, fazla kişi sayısı fazla olduğu için e, iki tane klan, klan kurdular.
E, buradan apply dediğiniz zaman e, klana istek gidiyor. Oradan da kabul ettikleri zaman direktmen size klana almış oluyorlar. E zaten üstte de yazdı gördüğünüz gibi birliğe katılın falan filan diye. Tamamdır. Bunu da göstermiş oldum sizlere. Lunaskar'da ilk grup zindanımıza giriyoruz. Hadi bakalım. Protean'da çok şanslı değildim grup zindanda veya sola zindanda. Umarım burada şanslı oluruz. Şöyle hadi bakalım. Lütfen bir şey at ya. Bakalım. Yok. Maalesef <laughs> yine bir şey alamadık. Yine şanssızlığımız üstümüzde. Darkness Caver'ine de girdim. Son boss'tayım. Şöyle e, öncekilerden birazcık çöp attı. Maalesef bir şey alamadık. Şöyle bakalım. Yok. Abi Lunaskar'a geçerim dedim. Belki biraz şansım değişir dedim de. Yok yani olmuyor. <laughs> Şanssızlığımız üstümüzde yine. Neyse sağlık olsun, yapacak bir şey yok ya aman. Atma atma, istemiyorum bir şey. Bu sefer Lunaskar Kingdom'da Kingdom'da <laughs> şeye geldim. Dead Red Cyclops'a geldim. P K e, L, L K dörtteyiz. Artık P K diye diye alışmışım. E, saatimiz beş yirmi dört geçiyor. E, çarımızı Red Cyclops'ta bıraktık. Bakalım e, sabah şeyden alamamıştık. D V'de alamamıştık. E, bakalım umarım burada alırız Mino'yu. Bu arada premium bitti. Premium çekecektim ama sonradan vazgeçtim. E, belki hani premium'da bir değişiklik olur falan diye yenisi çıkabilir falan dedi arkadaşlar. O yüzden birazcık bekleyeceğim. Gelmese de çekeriz, sıkıntı değil. Burada rova bıraktık çarımızı. bir iki saat takılsın burada. Artık üzerimize kaç tane Mino gelirse de onu da upgrade yapmayı düşünüyorum. Umarım iki üç tane gelir ya. Upgrade yapmış oluruz hem. Üzerimde sıfırladım zaten. Bakalım artık bir saat sonra mı iki saat sonra mı görüşürüz. İlk çöpümü satmaya geldim. Ee, aslında R P R'miz geldi. Üzerimiz dolmadı bile. Şöyle hemen bir tane minomuzu da aldık bu arada. Golden Bow'u da satalım. Tamamdır. iki yüz K çöplerden geldi. Üzerimizde bir M iki yüz K oldu. Ee, bir tane de şöyle golden şey attı. H P takı attı. Bunu da yani pardon H P değilmiş ya, Dex'miş. Bunu da bilmiyorum, çöpe atarım büyük bir ihtimalle. Bir işimize yaramayacak çünkü. Bir tane minomuzu aldık dediğim gibi. Artık e, ne kadar kalırız son saat göstereceğim. Artık slottan çıkarken göstereceğim. iki saatlik Dread Cyclops farmımızı bitirdik. E, üzerimde şu an bir M var. Bakalım şu çöpleri tattıktan sonra da kaç M gelecek bilemiyorum. E, arkadaşım biri bir tane mino paylaşmış. Herhalde gelip bana K S atmış. İki tane minomuz olacaktı ama şu an bir tane var maalesef ki. Çöplerden beş yüz K geldi. Üzerimizde iki M iki yüz K oldu. Bir tane de Epic Upgrade Scroll'umuz var. Mino'yu belki ilerleyen zamanlarda upgrade yaparız. Hani şu an için bekleteceğim birazcık. Bu arada Proteanken biliyorsunuz Bowl, e, Boss, işte Mono falan kovalıyoruz.
E, o videoları da paylaşacağım çünkü Lunaskar ırkını yeni bastık. Bu arada Class Game'de yine çekilişimiz var. Ona da katılmayı unutmayın. Zaten alttan linkini paylaşacağım. Diğer yayıncılarda da katılabilirsiniz. Katıl dediğiniz an bitiyor zaten. Bu bölümlük farm yeter herhalde. İsterseniz e, Bowl'a, P K'ya, boss'lara yönelelim, geçelim.
Bize kalmaz artık bu ya.
Yok, bu hekatonlar aldı.
Belli olmaz.
Le Lej- Legion klanı. Bunlar ölmedi bayağı.
Tamam, Kaldıysa bizde bizde Harp'ın.
Bizde abi.
Hey güzel yarabbim ya.
Allah belanı vere.
Harp, gene mi var?
Drago düştü.
dört basabilecek var mı?
Ha, Bizde değil ya.
Alamadık ya.
Mystic Bow attı. Hemen at kendini bire at
Mystic Bow.
Geç bire geç bire geç bire.
bire hemen seri. Bire at kendini seri bire at. Bekle. Bekle uzaktan.
üç beş girin ya. üç beş
Hazır çık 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 çık. Mora çık. Z- Z'den oyna.
Tekli skill'den devam et.
Aynen Z'den oyna. Mora çık Z'den oyna. Z'den Demet abla aldım sana tekrar.
Aldım on pot çevir.
Aldım ben Naskort. Devam et. Düşüyor boss.
Bizde kalacak ya.
Z'den oyna. Z'den üçlü beşli oyna. Üçlü beşli oyna.
Bizde.
Üçlü beşli oyna. Aldım ben bir hal daha.
Bizde.
Bizde değil.
Tamam.
Tamam.
Bizde bizde.
Bizde.
Ha, tamam. Boş mu attı?
Boş boş.
Unique, unique weapon attı ya.
Silverborn'dan Unique Weapon attı.
Tamam Z'den oynasana. Buradakiler
Bayağı
Tamam,
Z'den oyna.
Hadi şimdi biraz kesek şunları gel.
Canım olsun.
Boss'a dön, boss'a dön.
E bu vur şuna.
Tamam boss'a dön.
Bizde tamam.
Aha, bizde, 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 bizde.
Mitli Spear. Bizde.
Amit Spear ya.
Ben ona bir tane vurduydum ya.
Z'den oyna, Z'den oyna, Z'den oyna, Z'den oyna. Bak onların girişi doğru toplan. Onların sağ bire. Seri sağ bire toplan. Bak Z'den oyna, Z'den oyna. Rastant'ın üstüne tor açtım. Oyna Z'den, oyna Z'den. En sağda Re- Rega var, Rega. Debesi düştü. Hemen devam et önüne doğru. Malisini de tekrar açtım Rega'nın. Z'den sür buraya. Sür buraya Z'den. Sür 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 sür. Sıkıntı yok. Sür bekle. İç içe sür. Hazır. Hazır bak. Tor açacağım bekle. Tor açtım içime. Z'den üçlü beşli gir. Üçlü beşli gir. Tek parti burası.
Tamam, üçlü Beşli tek adamı.
Açtım. Demet abi. Demet C'nin tor geri çıksın hemen. Alacağım ben bir el. Aldım bir el.
Aldım kür.
Tamam aldım ben de ikinci partiye kür. Aldım ben bir el. Z'den oyna, Z'den oyna, Z'den oyna.
Lazım.
Z'den sür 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 buraya sür. Kimse düşmesin. Z'den sür. Demet C en sağda var, relax var artık. Onların girişi.
Hazır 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 hazır.
düştü. Attım ona. Attım ona. Bir daha atıyorum. Lag var bende. Aldım ben bir her yürü.
Kiraz Malis'le.
Bende şu an biraz lag var.
Yürü bana vuruyor. Ben de ona
Yürü vurma Emre'ye.
Hadi bakalım. Bize düşsün. Güzel bir şey atsın ya.
Şey gibi. Kaptan pilotlar gibi konuşmuyor mu?
Abi dikkat edin de düşmeyelim.
Aynen.
Ben vurdum vuracağımı. Bir tane daha vurayım.
Hadi be. Bir şey atmadı biz.
Bizde değil.
Kesin Blue Dragon Neck'tir.
Her şey atıyor.
Her şey yatıyor. Evet arkadaşlar, Karus'taki ilk büyük drop'umuz hayırlı olsun.
Eyvallah.
Oh.
Mageler vuruyor.
Beltov S T R.
Oo. Nasıl çıldırırlar biliyor musun?
Lunas. İzbek aldı.
Karşı aldı. İyi oldu.
İzbek aynen karşı aldı.
Ne aldılar ki?
Lunas Fire aldı.
Lunas.
Attı ya attı.
Biliyorum kafasına kafasına.
Yok,
Bizde.
Ya.
Değil lan.
Bizde değil ya.
Bizde bizde.
Yok lan, nerede bizde?
Yan bosslara atak. Yan bosslara ikinci parti. İkinci parti yan bosslara atak.
Kanka niye birin ikinci parti şu an vursun, kimse yok. Keselim şunu.
Tamam. Tamam dön ata orta boss'a dön. Çok seri düştü diye ben yan bosslara döndüm.
Kes abi kes. Mage gelecek kes.
Kestik.
Bizde zaten.
Sıkıntı yok.
Değil. Bizde, tamam.
Bizde abi bizde.
Ya.
Tamam. Ama drop.
Abi ne günlük weapon şartmış ya.
Niye mi atmadı bir şey ya?
Bugün üçüncüyü aldık herhalde bunu ya.
Bugün dördüncü unique weapon mu? Beşinci unique weapon mu? Ne oldu ya?
Aynen bayağı.
Boss'a dönsün.
Kanka.
Bütün boss'u
Bu herif burada
Aldım bir el.
Çık geri çık geri geri çık.
bekliyor da tamam.
Match.
Kırmızıya doğru.
Sol.
kırmızı kırmızıya çık.
Aldım kür.
Hadi be.
Oo match orada.
Ee,
Demet abla aldım sana dört.
Bana otuz alabilirsin.
Tamam.
Ya, ya da kalkayım ya, hiç kaldırma dur.
Çıkma, meşler geldi. Meşler geldi. Kalkma.
Kutuya bakabildiniz mi?
Yuko.
Bizde değil. Bizim partide değil.
Abi bizim
Bizde de değil.
Ben bir şöyle hafiften gideyim altına doğru. Bakayım. Yok.
Yok, değil.
Meşleri gördün mü? Malisli bırakma kilidi. Bırakma ki bırakma bırakma. Çok güzel düştü. Z'den oyna. Z'den oyna. En sağda Devil Pardon şey var. Prada var. Bıraktın onu hemen Jimmy.
Relax almamız lazım.
Devil düştü. Kilit kilit kilit. Bak relax'a dön Malisli. Relax'ı bırakma. Birledim bizim kişi parti. Relax'ı bırakma bırakma.
Abi arka beta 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 arka.
Tor açtım tor. Tor açtım.
Beta.
Relax oyna. Attı. Tamam. İleri sür ileri. Döndük toplan üstümüze. Toplan üstümüze. Toplan ortaya Mono'ya oyna. Mono'ya oyna. Mono'ya oyna. Seri Mono'ya oyna.
Boss'u da kontrol edelim arada.
Toplan. Aynen orta Mono'ya oyna. Seri.
Su kesiyorlar. Bunu kesmiyorlar.
Gel hemen. Dağılma bak dağılma.
Başında beşler.
Sağda gördün mü meşleri? Sağda atak yapma boss'a.
Hazır onlara. Hazır.
Boss'a atak yapma. Gel sağdan.
Kim vurdu boss'a? Çekmeyin boss'u.
Tamam sorun yok. Boss'u ben uyuttum. Devam et Z'den.
Parti başkanındayım.
Z'den oyna. Z'den oyna.
Busa girdiler bu araba. Busa girdiler.
Seri dön. Tamam seri dön boss'a. Seri boss'a dön. Bunlar da okçu.
Geldiler çabuk çabuk bizimkiler geldi.
Seri dön seri. Sadece meş, bu saatten sonra meşlere ölme.
Mage'lere dikkat edin bak.
Yürü ölme. Çok güzel attım sana. Ölmeyeceksin. Aldım sana güzel. Çok güzel.
Mageleri biliyorsun bak mageleri.
Tamam. Dikkat et kırmızıdan doğru gelecekler.
Kovaladığımız yerde.
Evet.
Kırmızının oradan gelecek mageler.
Bak bir kişi kırmızıya baksın, ben ortaya yeşile bakıyorum. Bir kişi kırmızıya baksın.
Ben kırmızı, kırmızı arkamıza doğru bakıyorum.
Bak mage geldi o.
Geliyor geliyor mageler geliyor. Mageler geliyor.
Çık bak yeşile doğru çık. Yeşile doğru çık.
Nereden geliyor abi? Info
Karşıdan
Yeşile çık bak.
verin ya.
Sadece tamam abi yeşile çık bak.
karşıdan geliyor karşıdan.
Bırak sen sadece beni dinle. Yeşile çık. Sadece yeşilden atak oyna.
Yeşil derken
Yeşilden atak oyna. Dağılma dağılma. Yakın oyna. Bir tık yakın oyna. Yakın oyna.
İzliyor bunlar.
Yakın oyna. Z'den oyna. Z'den oyna. Devam et boss'a. Boss'a tekli oyna. Oyna boss'a. Oyna boss'a.
Mageler karşımızda değil mi? Geliyorlar gene.
Evet. Bekle abi bekle.
Gelmiyorlar şu an.
Bekle devam et.
Vurmuyor.
Aldım yıl.
Bak mele, me- meleği bekliyorlar.
Üçlü beşli girin ha, vurmayın.
Meleği
Geliyor.
Aldım kür.
bekliyor. Çık
Geliyor.
Geldi geldi geldi.
mora çık. Mora çık. Mora çık. Mora çık. Mora çık. Durma. Durma. Morda dur.
Aldım ikinci kür.
Morda dur. Bak morda dur. Z'den atak. Z'den atak boss'a. Boss'u hiç bırakma, Z'den atak.
Üçlü beşli gir ya. Gir üçlü beşli.
Aynen gir gir. Üçlü beşli gir. Tamam. Meşlerin yerini bile.
Solun mele.
Gir gir gir. Ben meleğe bak me çık şimdi
Solun mele.
Önümüz geliyor mage.
mora doğru. Mo- mora dikkat.
Mage geliyor.
Mora dikkat.
Mage geliyor.
Çık mora.
Mage geliyor.
Çık mora. Mora çık. Mora çık. Mora çık. Kimse düşmesin bak.
Aldım kür.
Z'den atak. Z'den. Boss'u Z'den hiç bırakma. Boss'u Z'den hiç bırakma. Z'den oyna. Boss'u Z'den oyna. Bir tur daha çık. Çık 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 çık.
Geldi meç.
Mele de girdi.
Geldi.
Çık durma. İçine girdi Mele.
Aldım kür.
Çık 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 bak girişe, bizim girişe kadar çık. Durma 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 durma. Düşme kimse. Kimse düşmesin.
Beni düşürecek il gelmezse.
Aldım.
Asaslar üstümde.
Ben de düştüm.
Ben Haryana'ya bir aldım dört.
Abi boşu bırakmayın son canı.
Abi içimizdeler bak. Üçlü beşli girecekseniz Minisegi'nin kafasında bak.
Tor tor aç, tor açtım abi.
Gel Serdar abinin kafaya.
Abi neredesiniz? Bir tarafa toplanın bakın. Öyle değil.
Ben düştüm, geliyorum abi.
Abi herkes düştü bak.
Ya abi.
Herkes düştü. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Herkes düştü. Seri ortaya dön bak.
Neyse.
Seri toplan ortaya dön. Herkes düştü. Bo boss bakıyorum ben boss'u. Boss respawn mı?
Abi bir bunu, bunu değil de dışarıda oynamamız lazım.
Respawn.
Onun içine çıkarmamız.